Bingöl Türkiye'de en çok döviz bulunduran ikinci il olarak seçilmiş. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Dünyada en çok şehir, ülke dışında Avrupa'da olan Türkiye, milletin çalıştığı paranın hep burada memlekete yatırdığı için Bingöl'de dövizin çok olduğu onun içindir. Bir de durum, milletin durumu iyidir. Bundan sonra döviz miviz sıkıntı yok. Almancı Avrupa'da millet çok, arkadaşlar hep Avrupa'dadır. Para gönderir. Burada döviz aileleri burada yatırım yapıyorlar.
Bingöl Türkiye'de en çok döviz bulunduran ikinci il olarak seçilmiş. Bu konu hakkında fikirleriniz neler?
Evet, bu konuda çok güzel. De eskiden beri Bingöl halkı hep Almanya yurt dışına gitti, yurt dışına gurbettedir. Döviz olarak çalıştı, dövizi Türkiye'ye gönderiyorlar. Onun için Bingöl'de döviz boldur. Çalışıyorlar, işçidirler, geliri hep Türkiye'ye gönderirler. Akrabalar şuraya buraya verip çalıştırıyorlar parayı. Boş durmazlar, işçi adamlar.
Bingöl Türkiye'de en çok döviz bulunduran ikinci il olarak seçilmiş. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla kısaca şunu söyleyeyim. Bingöl'ün gençleri yüzde sekseni dışarıda yani. Hep yani şu an genç göremiyorsun ki Bingöl'de. Bir köye gidiyorsun, köyün köyde genç bulamıyorsun. Hepsi dışarıda. Ondan kaynaklıdır. Biraz çünkü bir temelde olmuş ya, Bingöl halkı biraz dövizle seviyor. Başka yere yatırım yapmıyor. Hep dövize yatırıyor. Odur mesele, başka bir şey yok.
Tamam. Ee, Bingöl pir pere hez dike, giş pere xwe dide döviza digire. Yani pere Alman, e, İngiltere, sterlin mesela pere wan digire. Bingöl'e ew pere yani pere pere rast e. Almancı da pir giş ter Avrupa'yı milletê wan ter Avrupa'yı dixebite. Milletê Bingöl'ê xebatkar e, rejber in yani pere hez dike, pere top dike. Milletê Bingöl'ê pir pere hez dike. İnaniya deza. <laughs> Baş e, bes.